Hepinize selam arkadaşlar. Bugün hançerle ilk öldürdüğüm kişinin lotuyla win almayı deneyeceğim. Bakalım başarabilecek miyiz? Aha, orada adam var. Umarım alabilirim. Hayır hayır canı. Abone olup video beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlar bunu alıp lotuyla win almayı deneyeceğim. İnşallah başarırız. Hayır hayır. Sen gel sen gel. Ben gelemem. Canımı full götürdüm. Ama lootundan iyi bir kit ve çok çok iyi çok. Şimdi bu silahlarla win almayı deneyeceğiz. Hayır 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 tamam. Şimdi ben önce bir sargımı basmayı düşünüyorum. Şu an sargı basayım ama. Bir sargı basayım. Önümde evet adam var. Evet ben gördüm. İkiler o da bir saniye. Hayır ya vurdu. Şimdi bu nerede vurdu? Neyse var arkadaşlar, kusura bakma. Tamam, bunu aldık. Şimdi bir daha var. Burada biraz internetim kötü olabilir, kusura bakmayın. Yine de size içerik üretmeye çalışıyorum. Hayır, Rezon'a ölürüm ya. İçeri gir içeri. Rezon'a ölürsem çok kötü olur. Maçın şimdi. Araba var sanırım, evet. Gördüm. Gel buraya, kaçma ya. Mermilerimi idareli harcamalıyım. Tamam, bunu da aldık. Çok iyi. Fazla kit falan kullanmayayım ya. Şimdi bir tane sargı davasıyım. Gidelim hadi. Ya ne var ya. Nereye gitsem? İnşallah ben alırım ya. Hadi.
Bu arada sahur videoma çok destek gelmiş. Destek edenlerden çok ama çok teşekkür ediyorum. İdareli harcamalı mermileri. Tamam, gene vurdum. Az mermim kaldı ya, ne yapacağım? Bırakayım onlar birbirini vursun. Ya şunu vurayım ya, şu rahat vermeyecek. Kafası gözüküyor mu onun? Hayır. 10 kişi, 18 kişi kaldı, hadi başarırız inşallah. Tamam ama az mermi kaldı. Çok fazla mermi harcadım. Bir tane daha sargı basalım. Evet. Şimdi pusmam gerek. Nereye gitsem? Alan içeceğiz normalde. Adam var. Alırız inşallah. Tamam, bu bot sanırım. Hayır ya, çok fazla mermi harcadım. Kolsuzluğum tuttu ya. Kusura bakmayın. Yine alamayacağım gibime geliyor. Az mermim var ya. Hayır, sana odaklanıyorum. Lan lan, ne oluyor? Etrafım sarıldı. Ha, birisi içeride, bu sağlam sanırım. Lan lan. Aha, zor durumdayız. 30 mermi var. Şimdi birileri geldi. Bak, mermileri nasıl alacağım? Sen vur onu kanka, sen vur onu. Ya sen onu ya. Ben alamam, çok az mermim var. Hançerle mi alsam hançerim? Hayır, sıkma bana, sıkma bana. Tamam.
Biraz daha. Tamam, çok fazla ama öldüm ya. Tamam, bunu aldım. 7 mermiyle onu nasıl alacağım ben ya? Yani çıldırırsın ya. 2 mermi. Bunları atarsam alma şansım var. Ne, bir dev eksikti. Bir devimiz eksikti. Bir dev eksikti. Şimdi nasıl olacak? Sen devle almaya çalış. Dev sen alacak. Ben iki mermiyle size nasıl karışacağım? Ya. Ha, oha. Şimdi Captain Git kankacığım git. Beni görme. Ben yokum burada, ben yokum, kimse yok. Tamam git. Orada mı? Tamam. Ben öleceğimi düşünüyorum ya. Kim hayır, yapma yapma, sen yapma. Niye soktum? Gel, gelecek şimdi. Hadi son 3 kişi. Hayır. Evet 3 kişi ya. Ama ben Captain'i alamam ki bu sıfır mermiyle. Pompalısı var bir de arkadaşımızın. Öldüm gibime geliyor. Zıplayacağım. Ya neyse ya. Kapışalım. Hayır, psikopat vurdu ya. Arkadaşlar görüşürüz. Hepten win alamadık, kusura bakmayın ya. Beğenirseniz çok sevinirim.